Kocadık mı biz Hakkı dedi. Kumarhane işini sordu. Destursuz iş mi yapıyorsunuz dedi. Ben biraz anlatmaya çalıştım durumu. Elimizde çok fazla miktarda kayıt dışı para şişti. Bu parayı hem sisteme sokmak hem de temizlemek için kumarhane işini biraz genişletelim diye düşündük. Yani Bulgaristan'daki kumarhaneler bu iş için çok uygun. Düşündüm ki hem kumarhane işi genişler hem de parayı temizleriz. Genç arkadaşlardan birini bu vazifeyle görevlendirdim. Ama sizce olumsuzsa işi durduralım abi. Ama abi bir toplantı istedi. Hepimizin katılacağı Nihat organizasyonu yapacak. Ama senin de o toplantıya katılmanı istedi. Yani abiyle tanışacaksın.
Abiyle.
Ee,
Hı. Peki bu şerefi kime borçluyum?
abi her şeyi takip eder, görür ve bilir. Seninle tanışmak istediğine göre seni takdir ediyor demektir. Derin sulara doğru yol alıyorsun Yiğit. Ee, bu arada toplantının nerede ve ne zaman yapılacağını son ana kadar ben bile bilmem. Organizasyonu Nihat yapar. Güvenlikten de o sorumludur. Yani demek istediğim şu ki her an her yerde bulup seni alabilirler. Hazırlıklı ol.
Hı. Allah iyi adam lafın üzerine gelirmiş.
He. Nerede kaldın Nihat? Gel otur.
Nihat Bey asistanım Derya'yla arkadaşlık ettiği için eminim epey vaktini alıyordur.
Ben dostumu da düşmanımı da çok iyi seçerim Yiğit.
Hı. Benim asistanım ne dostun ne düşmanın olur. Neyse. Müsaadenizle ben kalkayım. Eminim sizin konuşacaklarınız vardır.
Hadi bakalım selametle Yiğit.